Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Allah. Şimdi bugün Karia suresi ile Adiyat suresini aşır olarak okuyacağız. Yani talim olarak okuyacağız. Mealini de okuyoruz. Biliyorsunuz her zaman söylediğimiz gibi okuyacağımız surelerin veya aşr-ı şerifin mealini okuyoruz veya tefsirine bakıyoruz ki bize Yüce Rabbimiz kelam-ı kadiminde neler söylüyor, neler izah ediyor. Şimdi El-Karia kıyamet gününden bahsediyor. Yani kıyamet ne demek çocuklar? Kainatın yıkılışı, semanın, arzın, bütün varlıkların yok oluşundan bahsediyor. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de kainatın yaratılışını, nereden yaratıldı, ne zaman yaratıldı, kaç günde yaratıldı, kainat yaratılmadan önce durum neydi? Hep Kur'an'da var bunlar. Yani şu gördüğünüz, gözle gördüğümüz alem yaratılmadan önce buhar halindeydi, su halindeydi her şey. Cenab-ı Mevlamız ezelde bizi takdir etmiş. Ezelde böyle bir kainatın yaratılışını ve kainatın içerisinde de en güzel insanların temsil edeceğini daha önce ezelde halk etmiş. Ama sureten de sonra bizi yarattı. Demek ki şimdi şöyle oluyor. Kainatın yaratılışı, insanlığın yaratılışı, semanın yaratılışı, yerin yaratılışı, varlıkların yaratılışı, yaratılış, yaratılış, bunların yaşayışı, bunların gıdası, bunların ihtiyaçları hepsi bahsedilirken bu kainatın da yıkılışını bahsediyor Karia Suresi. Yani yaratılışını da bahsediyor, evveliyatını da bahsediyor. Bu kainatın sonu nasıl yıkılacak, nasıl yok olacak? Kur'an-ı Kerim'de onu da beyan ediyor Cenab-ı Hak. Hiçbir şey bırakmıyor yani. Gizli hiçbir şey bırakmıyor. Ey kullarım, biz kainatı, varlıkları şu şekilde yarattık. Bunlar yaratılmadan önce şöyleydi. Biz bu kainata da ömür biçtik. Bunların da ömrü var. Neyin ömrü var? Güneşin, ayın, semanın, arzın. Bunlar sonradan yaratıldığına göre sonradan yaratılan varlıklar hadis, yani evveliyatı da vardır, sonu da vardır. Allah'ın evveliyatı da yoktur, sonu da yoktur.
İşte bu yarattığı bu varlıkları Cenab-ı Hak sonunda insanlar ölecek tabii. Herkes ölüyor, hepimiz öleceğiz. Geldiğimiz yere gideceğiz. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Allah'a teslim olacağız. Melekler İsa, melekler ruhumuzu aldığı zaman sümme ruddu ilallahi mevlahumul hak. Ruhumuzu aldığı zaman Allah'a iade ediyor melekler bizi. Şimdi burada da bu kainatın sonu vardır diyor Cenab-ı Allah. Bu gördüğünüz, yaşadığınız, ihtiyaçlarını karşıladığınız bu varlıkları, sema, arz, bunların diyor sonu vardır. Bu da yıkılacak diyor. Ha, nasıl yıkılacak diyor? Onu izah edecek şimdi burada. Yani bu kainat yıkılırken nasıl yıkılacak, nasıl olacak? Bu olayları Cenab-ı Hak bize izah ediyor. Yani ümitlenmeyin. Ümitlenmeyin. Siz öldüğünüz gibi bu kainat da ölecek. Bunun da ölümü var. Neyin ölümü var? Bunun ölümü bizim gibi değil. Yani biz ne yapıyoruz? Kimimiz Allah korusun imanımız varsa balın içerisinden, tereyağın içerisinden kıl çeker gibi Allah bizim ruhumuzu öyle çıkar imanımızla. İmanı olan müminlerin. Ama iman etmeyen kafirlerin de ruhunu alırken melekler vurdukça vurur. Müminler gideceği yere bakar, güler. Kafirler de böyle ölür. Neden? O da cehennemi görüyordu. Makamını görüyordu. Yani insanın ölümünü de Cenab-ı Hak beyan ediyor. Nasıl öleceğimizi, dirileceğimizi de kimin yarattığını, kainatın da ölümünden bahsediyor burada. Değil mi? Öyle değil mi? Şimdi birer bir ayet ayet okuyacağız şimdi. El-Kari'a.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim. Karia Suresi. O çarpacak olan felaket.
Ha. O çarpacak olan felaket nedir biliyor musunuz? Kainat. Nasıl? Bir insan bir insana çarptığı zaman, bir araba bir arabaya çarptığı zaman ne oluyor? Felaket oluyor değil mi? Olmuyor mu? Mesela bir insan koşarken dahi bir insana çarptığı zaman yıkılır veya kafaya vurduğu zaman düşer veya bir yere vurduğunuz zaman düşer. Kainat da çarpılacak diyor Cenab-ı Allah. Felaket nasıl çarpılacak? Şu kainatı düşünün işte. Evet, o nasıl çarpılacakmış, neymiş?
O çarpacak olan felaket nedir?
Ha, nedir o?
Nedir o? O çarpılacak, çarpacak olan felaket nedir? Allah bize izah ediyor bu Karia suresinde. Evet.
O çarpacak olan felaketin ne olduğunu sana ne bildirdi?
Kim söylüyor bunu? Cenab-ı Hak. Kime söylüyor? Peygamber Efendimiz'e. Bu çarpacak felaket, bu hadise, bu olay sana kim bildirdi? Sana kim söyledi diyor Cenab-ı Hak Peygamber bize. Bu olay nasıl meydana gelecek? Bu olay nasıl teşekkül edecek? Emin. Değil mi oğlum? Şimdi biz ölüyoruz. Öyle mi? Bu varlığın ölümünden bahsediyor Karia suresi. Dikkat edin bak. Kur'an-ı Kerim'de olmayan hiçbir şey yok. Şimdi okuyacağımız bu Karia suresi nereden bahsediyormuş Mehmetoğlu? Kıyametin değil mi? Kıyametin parçalanmasından, yok olmasından. Mesela şimdi gökyüzü nasıl olacak? Kayalar, yeryüzü nasıl olacak? Nasıl parçalanacak? Denizler nasıl olacak? Bundan bahsediyor Yüce Rabbimiz. Ey insan, işte bu başınıza gelecek. Bu kıyametin sonu gelecek. Yaratıldığı gibi, evveliyat olduğu gibi sonu da gelecek diyor. Şimdi Resulullah Efendimiz'e diyor ki: "Ve mâ edrâke mel kâri'a." <clears throat> Ey Habibim, bu kari'a nedir? Sana kim bildirdi? Sana kim bunu söyledi? Kim öğretti? Neymiş o bakalım?